Ya bunun açıklaması nasıl olabilir? Bu sahnede herkes ben işinizin zorluğunu falan bilmiyor değil.
Bak bunlar dışarıdan gelen, bize dışarıdan destek girmiş diye ben buna adı bak burada bir dakika sürekli kapının içine bırak dedim. Ben bunu
Bırak işte, kapının içine bırakmış.
Bıraktım.
Çık lan şöyle. Çık dışarı bahçemden.
Ne diyorsun?
Şey tamam hadi.
Vallahi vururum seni.
Hayır. Niye vurduruyorsun lan?
Vallahi vururum seni.
Bunlar da kamerada. Bunlar da kamerada şu an. Kimi vurdu?
Buradan arkadaş, ya inanın içinde ne olduğu hiç önemli değil aslında. Yani yap olan şeyin maliyeti, öyle bir kar zarar hesabında falan hiç değilim. Bir şey de kırılmamış ayrıca içinde. Onu da bir madde olarak söyleyeyim.
Evet.
Benim tedirgin olduğum şey buradan paldır küldür birilerinin inmesi, kapının paldır küldür kapanması, böyle dışarı ne oluyor diye dışarı fırlamamız.
Neler yaşandı peki? Kısa da anlatır mısın?
Bak arkadaşım, ben senin bu saate kadar çalışmanı ve yorgunluğunu anlıyorum. Hani benim konuşmama müsaade etmiyorsunuz dedi. Tamam konuş, hani bunun açıklamaya, tam açıklayalım bunu, nedir bunun açıklaması? İşte arkadaş işte, günlük işçilerimizden işte böyle oluyor falan. Tamam, bu bir özürle bağlanabilecek bir şeyken bir anda tamam işte bu, genel merkeze yollayacağız bu görüntüleri dedi. Kamera kaydı var çünkü.
Evet.
Yollamazsan işte yollarsan delikanlısın, yollamazsan şöyle bir anda böyle iş tık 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 böyle bir buton varmış gibi yükseldi ve o çok sinir bozucu oldu. İşin daha hani bunları söyleyince ajitasyona giriyor belki bir sürü insan için ama arkamda dört buçuk yaşındaki oğlum var. Sahnelerde böyle hani onlar video, kameralarda gözükmüyor ama çocuğu içeri çekiyorum. Üst kata çıkarıyorum abisine, kapıyı üzerlerinden kapadım. Yani büyük oğlum gece bir buçuğa kadar ağladı çocuk.